Ödemiş'te meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü genç kadın hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre Ödemiş istikametine otuz beş A O D üç yüz elli dokuz plakalı motosikletiyle seyir halinde olan otuz bir yaşındaki Meltem Esengül, aynı yönde gitmekte olan H E yönetimindeki otuz beş A T M beş yüz otuz plakalı kamyon ile Kiraz Beydağ yolu kavşağında çarpıştı. Kazanın ardından olay yerine yüz on iki ambulansı ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Meltem Esengül'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Esengül'ün cansız bedeni İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait cenaze aracına alınarak Ödemiş Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Polis olayla ilgili soruşturma başlatırken kamyon sürücüsü H E gözaltına alındı.